Alo. Evde misin? Tamam, konum at, geliyorum. Herkese merhabalar. Ben Melis İşiten. Bugün Anahtar Senin programımızda Şükrü Özyıldız'ı ağırlayacağız. Hadi gidelim. Hello.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Ne kadar şahane bir yer burası.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Aşırı özeniyorsun anladığım kadarıyla.
Ee, özeniyorum, evet, severim.
Şükrü, bugün seni kaçıracağım.
Evet, söylediler.
<laughs> Senin bugünle ilgili planın ne?
<laughs> Benim bugün normalde planım şu, bir botaniğe gideyim. Ee, şuradaki toprakta böyle hafif böyle çimen, sedum, belki ya da bilmiyorum botanikte ne görürüz. Onlarla böyle küçük bir kaplayayım. Böyle biraz toprakla uğraşasım vardı.
Tamam, sana eşlik edebilirim.
Çok isterim.
<laughs> Normalde benim sana böyle bir sürü anahtar içinden bir anahtar seçtirmem lazım.
Hı hı.
Ama bugün sana baktım, seni izledim ve seni tanıyorum. O yüzden senin için o...
Ve dedin ki E Q S.
Aynen öyle. E Q S.
<laughs> Ben kullanmak isterim.
Çok sevinirim.
Buyurun.
Şükrü, E Q S'in en sevdiğin özelliğini merak ediyorum. En ama bir tane tercih yapman gerekse.
Bir tane söyleyemeyeceğim. Ama şöyle, performans, konfor ve duruş. Bu üçü de zaten benim için vazgeçilmez. Altın oran var bunların arasında benim için ya. Ve sonuçta bu bir de Mercedes. Daha ne olsun.
Çok estetik.
Evet. E tamam, herkesin bir konfor ve performans anlayışı var ama hani bunu bir duruşla birleştirmek, bunu Mercedes'in yapması çok muhteşem bir şey benim için.
Senin bu işte e, gördüğüm, gözlemlediğim ve bildiğim kadarıyla işte doğa, spor, işte sürdürülebilirlik hikayesinin tam olarak karşını bana anlat.
Hı. Hı hı.
Olayı ne yani bunun? Aslında nereden çıktı?
Benim için sürdürülebilirlik meselesi biraz aslında saygı meselesi. Ben çocukluktan beri çok sorgularım. Yani yaşamı sorgularım. Neden buradayız? Hani neden ben onun oğlu olarak dünyaya geldim? Neden buradayım? Bundan sonra ne olacak? Benden önce ne oldu? Yani muhteşem bir overthink adamımdır ben, tamam mı?
<laughs> Evet, çok yorucu değil mi diyecektim ben.
<laughs> Ya yorucu ama aslında yorucu değil. Baktığın zaman insanoğlunun en temel ihtiyacı anlamak. Tamam mı?
Aslında gelişim sağlamanız sebep oluyor.
Evet, yani e, hani anlamak, anlaşılmak, ben anlamanın derdindeyim. Anlatabiliyor muyum? Çok böyle kendimi böyle biri beni anlasın, hani onay göreyim, kabul göreyim, çok onun derdinde değilim. Ben yaşamı anlamak zorundayım. Ve burada bütün benim bu zamana kadar yaptığım işte araştırmalar, e, bütün bu ilim merakında koşmam, hani simyaya tutkum falan filan. En sonunda şunu bana e, özümsettirdi diyebilirim. E, Bizim bu yaşamdaki varlığımız bir tekamül meselesi, tamam mı? Ve sen tekamülünü tamamlamak zorundasın. Ve bu tek yaşamda olabilecek bir şey değil. Ve biz birbirimize Çok enteresan bir şekilde hepimiz bağlıyız. Yani benim sana yapacağım herhangi bir saygısızlık, senin kalbini kırmam ya da ne bileyim sen de bu arada olmak zorunda değilsin. Bu şuradaki herhangi bir ağaç da olabilir, şurada bir taş da olabilir. Yani yaşamın bütün unsurlarının aslında saygılı olmak durumundayım ben. Mesela şu an bu arabada duruyorum ya.
Tamam.
Mesela bu arabanın e, varoluşu yaşama tamamen saygılı ve yaşamı da aslında doğayı da rahatlatan e, bir sürecin sonunda oluşuyor. O yüzden hani benim bu araçla bütünleşmem, benim bu araçla bir araya gelmem benim için çok önemli. Ben başka e, bu duruşu olmayan bir aracı mesela kullanamazdım. Yani tabii mesela az önce anlattığım bu hani üçgen <laughs> meselesindeki duruş biraz aslında oraya tekabül ediyor. Bu aracın e, birçok parçası mesela geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılıyor. İşte paspas nanoliflerden ve eski balıkçı ağlarından yapılıyor. E, keza şurada gördüğüm malzemeler geri dönüştürülmüş malzemeler. Ve haliyle aslında e, sen gezegene, doğaya yük olacak bir şey alıp bir değer haline getiriyorsun. Ve bu bir de Mercedes yapıyor.
Evet. E Q S'in menzili ne kadar? Ne kadar gidebiliyoruz buradan?
Aa, E Q S Mercedes'in ürettiği en uzun menzilli araç.
Vay be.
Millet Çeşme'ye giderken zırt pırt duruyor.
Aynen öyle.
Tek, çat, çat diye gidiyorum ya.
<laughs> El sallayıp geçiyor. Peki bu arabayla ilgili öğrendiğim bir bilgiyi daha seninle teyit etmek isterim.
<laughs> Söyle.
Bir Energizing Comfort hikayesi varmış.
Aa.
<laughs> Biraz bana anlatsana.
<laughs> Ben...
Gerçekten alıp beni başka diğerlere mi götürüyor?
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Sana mesela şimdi ne açayım? Canlandırıcıyı açayım. Dur.
Tamam, evet.
Ya da tazeleyi, tazeleyici açayım ya.
Keyif ya, keyif mi? Tazeleyici.
Keyif mi açayım? Tamam, dur, dur.
Hadi tamam, keyif.
Keyif modunu açayım. Tamam.
<laughs> O kadar çok seçeneğim var ki.
Dur. Hazır mısın?
Bayağı ambiyanslı filan.
Şimdi şu an duyduğun sesler aynı zamanda bir radyo frekansları. Tamam mı?
Hı hı.
Koltuğumda da zaten özel bir masaj fonksiyonu var şu an.
Evet, inanılmaz bir his var.
Ve sen gözlerini kapatıyorsun. Ben bunu genelde işte arabayı şarj edeceğim zamanlar kullanıyorum. O sırada ben bunu açıyorum. İşte yani çok böyle meditasyon yapan bir adam açıkçası değilim ama yani çok hafif bir, bir içime dönmek, bir düşünmek, hafif bir bir rot balans, bir neydim, ne oldum, ne yapıyorum diye sorularda bana yardımcı oluyor.
Tamam. Masaj çok iyiymiş gerçekten.
Değil mi?
<laughs> Gerçekten muazzam.
<laughs>
Sürdürülebilirlik hikayesi kulağa şey gibi geliyor, ulaşması zor, başlaması zor. Sanki çok lüks bir deneyimmiş gibi geliyor hiç bilmeyen için. O yüzden ben birazcık şey tarafıyla da ilgileniyorum. Denemek istiyor, hayatına böyle bir deneyim, bir parça sokmak istiyor.
Hı hı.
Bu sürdürülebilir bir yaşama adım atmak için ufak ufak adımlar nereden başlayabiliriz sence?
Çok güzel sordun be.
<laughs> Aynen. <laughs> Vallahi deneyeceğim.
<laughs>
Söyle bakayım.
Ya şimdi bu sorunun iki farklı cevabı var bence. Yani sen mutfağında da bunu yapabilirsin. İşte e, çöpleri ayrıştırmak, işte kompost yapıp onları doğaya geri kazandırmak ya da ne bileyim işte kendi tüketimini e, dengeli bir şekilde ayarlamak gibi.
Hı.
Bir de bunun şöyle bir cevabı var ki ben buna genelde buradan bakıyorum. Az önce de bahsettim ya hani aslında sürdürülebilirlik meselesi bir saygı meselesi diye. Küçük bir kendine bir farkındalık yaratmak, bir perspektifi açmaya ve oraya kabul etmeye kendini böyle maruz bırakmak gibi kendince bir çalışma içine girebilirsin. Bu da nasıl bir şey?
Etrafındaki yaşamı fark etmek, sahip olduğun imkanları fark etmek ve öncelikle bunları fark edip ve bir kendi özüne dönmek gibi bir e, bir çalışma içine girmek gerekiyor bence günümüzde.
Bayağı kulağımda şey gibi yankılanıyor bu benim ya. Gerçekten insanın böyle kendisini keşfetmesi, kendisine özenmesi, bedenine, ruhuna bu yolda bayağı resmen yardımcı olabilecek bir unsurmuş gibi.
Hı hı.
Şükrü teşekkür ederim. Şahane bir gün geçirdim. Ayrıca çiçeklerim de harika.
Asıl ben teşekkür ederim. Sayende ben de eksiklerimi giderdim. Bir süredir aklımdaydı. Çok iyi oldu.
Ne yapacaksın şimdi?
Ee, şimdi spora giderim herhalde bu sıcakta. Ee, bakalım.
Tamam, ben de çiçeklerimle eve gideceğim.
<laughs> Nasıl bakman gerektiğini biliyorsun.
Her şeyi öğrendim. Teşekkür ederim.
Varsın.
Bir sonraki Anahtar Senin programında konuğumun kim olduğunu yorumlarda tahmin edin. Görüşürüz.